Teşekkür ederiz. Şimdilik bu kadar.
Yani işte öyle anlattığım gibi. Annemle kavga edince benim de bir moralim çok bozuktu. Sana kötü davrandım. Tekrar özür dilerim.
Olabilir anneleriyle çocuklar arasında böyle şeyler.
İşte bizimki biraz normal bir anne kız tartışması değildi.
Nasıl yani?
Benim zamanında, yani geçmişte unutmak istediğim, hatırlamak istemediğim bir kötü olayla ilgiliydi.
Anlatmak zorunda değilsin.
Hayır, anlatmak istiyorum. Nedense kendimi sana yakın hissediyorum.
Güzel. Aslında ben de öyle hissediyorum. O yüzden tamam, anlat bakalım, dinliyorum.
Ben küçükken, yani gençlik dönemimde ablamın kocası beni taciz etmişti.
Ne? Çok pardon.
Ama tabii kimse bana inanmadı. Benim asıl ona aşık olduğumu, bu yüzden de sorun çıkarttığımı düşündüler. Herkes ona inandı. Çünkü o kadar iyi bir oyuncuydu ki.
Gerçekten çok korkunç bir şey.
Ama benim de suçum var. Yani o adamın bana yaptıklarını aileme tam anlamıyla anlatsaydım belki beni ciddiye alacaklardı. Ama söyleyemedim.
Ama söylemen gerekirdi. Böyle şeyleri hep kadınlar anlatamadıkları için gizli kalıyor ve gerçekten suçlar cezasını çekemiyor.
Haklısın. Keşke her şeyi en başında anlatsaydım. Zaten sonra da o adam hayatımızdan çıktı. Ben de rahat bir nefes aldım. Seni seviyorum. Sana aşığım.
Şirin, ben Bahar'ı seviyorum.
Ne?
Diyorum ki ben ablanı seviyorum.
İmdat! İmdat! Yardım edin!
Şirin.
Bu adam bir sapık. Bana dokunmaya çalıştı, beni taciz etti. Ama şimdi ablamla tekrar birlikte olma ihtimali var. Annemle de bu yüzden tartıştık. Yani ben bu duruma karşı çıktım.
Ben gerçekten inanamıyorum.
Ama düşünüyorum da annem galiba haklı. Ablam çok zor zamanlar geçirdi. Ölümden döndü resmen. Yani ben onu üzecek bir şey yapamam. Eğer Sarp'la mutlu olacaksa geçmişte olanları unuturum, susarım yani. Sonuçta o benim ablam. Benim için çok kıymetli.
Ben ablanla aranızın pek de iyi olmadığını sanıyordum.
Hay, yok öyle değil aslında. O beni pek kabullenmiyor diyelim.
Neden?
Annem. O çok küçükken babama aşık olmuş. Sonra da onu terk etmiş. O yüzden de içten içe beni suçluyor. Bunun için ona kızabilir miyim? Kızamam. Yani eğer beni de annem terk etseydi ben de öyle hissederdim belki.
Sen çok olgun ve çok iyi bir kızsın.
Ben sadece adil olmaya çalışıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.